Herkese selam. Bugün Oriflame'den Possess Man parfümünü inceleyeceğiz. Ben bu kokuyu yıllar önce almıştım. Kaliteli ve çekici bulduğum bir kokuydu. Notalarına gelelim. Notaları olgunlaşmamış greyfurt, defne yaprağı ve menekşe. Notalardan da anlayacağınız üzere tatlı bir parfüm ve oryantal koku grubunda yer alıyor. Parfümün koku kalitesi gerçekten güzel. Büyük firmalardaki bir parfümün kokusuna çok benziyor. Ama hangi parfüm olduğunu tam çıkartamadım. Kaliteye 10 üzerinden 8 verebilirim. Kokusu güzel bir parfüm açıkçası. Ama kalıcılığa gelirsek aynı şeyleri maalesef söyleyemem. Çünkü kalıcılık yani 3-4 saat. Benim tenimde 3-4 saat bir kalıcılığı var. Bu hiç yeterli değil. Ben yana taşıyordum gerçi, küçük şişelere dolduruyordum. Anca öyle kullanıyordum. Yoksa 3-4 saat yani yetmez. Fiyatına gelirsem fiyatı 80 TL. Yani 80 lira 3-4 saat kalıcılık için maalesef yeterli değil. Ama koku gerçekten de güzel. Kokunun her mevsime gideceğini söyleyebilirim. Yani ama tabii ki de kışın bu koku daha iyi olur. Çünkü tatlı bir parfüm. Kutusuna gelirsem kutusu gayet şık. Şişesi de öyle. Parfüm hakkında ya da başka parfümler hakkında sorularınız olursa aşağıya yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Her türlü yardımcı olmaya çalışırım. Kendinize çok iyi bakın. Like atmayı ne olur unutmayın. Ve hoşça kalın.